Geçenlerde 265 tane ülkemizin önemli iş adamına konferans veriyorum. Ne iş yaparsınız dedim. Sanayiciyiz dediler. Ben aranızda hiç sanayici göremiyorum dedim. Olur mu ya dedi bir tanesi. Ben dedi 4000 kişi çalıştırıyorum. Senin 4000 kişi çalıştırman sanayici olduğun anlamına mı geliyor dedim. Sen sanayici değilsin. Zaten bizim ülkemizin ekonomisiyle alakalı, sanayisiyle alakalı, üretimiyle alakalı, dünya çapında firmalar ortaya çıkartmasıyla alakalı kavram kargaşası ve tanım problemi bizi bu hallere getirmiş vaziyette. Yani üretim yaptığı zaman zannediyor ki kendisini sanayici. Siz dünya çapındaki bir sanayiciyi iki tane satın alma müdürünün karşısında ceketini iliklettirecek pozisyona getirebilir misiniz? Böyle bir şey mümkün mü? Yok. Ama bizim ülkemize İtalya'dan iki tane satın alma müdürü geliyor. Bir markanın satın alması, 4000 kişi çalıştırıyorsunuz. Hemen ceketinizi ilikliyorsunuz. Ne istiyorsunuz efendim? Diyor ki tişört ürettireceğiz sana. E üret kardeşim. Diyorsunuz ki 4 dolar üretirim. 2.8 diyor. Üretirsen üret, üretmezsen imalatı Çin'e kaydıracağım diyor. Aman efendim gönderme deyip o işi almak için 40 takla atıyorsun. Ondan sonra sanayiciyim diyorsun. Böyle bir sanayicilik olur mu?